Herkese merhaba. Mengerler Alfa Romeo satış danışmanı Mustafa Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Alfa Romeo Tonale modelinin opsiyonel donanım paketlerinden biri olan Luxury Pack'i hep birlikte inceleyelim. Luxury donanım paketiyle birlikte ön iki koltuk elektrikli on iki yöne ayarlanabilir. Ön iki koltukta koltuk havalandırma, koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma ile beraber ısıtmalı ön cam yıkama sistemi bulunmaktadır. Yine donanım paketi içerisinde yer alan Harman Kardon ses sistemi sayesinde müzik deneyiminizi en üst noktalara taşıyabilirsiniz. Hafızalı sürücü koltuğu sayesinde yan aynalarınızı ve elektrikli koltuk pozisyonunuzu üç farklı profilde kişiselleştirebilirsiniz. Evet, Tonale modelinin Luxury donanım paket özelliklerini hep birlikte inceledik. Bu ayki kampanyalarla ilgili bilgi almak ve test sürüşü yapmak için bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.